Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu köylüleri indiriyoruz. Artık canıma tak etti. Kunulu yok edeceğim bu sefer. Gelin lan buraya. Artık kaçacak başka. Bunlar kukla. Ah. Hep şu köylerden bıktım artık. Bıktım. Sen git. Sen git. Sen git. Bu mutant nereye gitti? Mutandı. Bulmam gerekiyor. O mutant şeye bağlamış. Duydum. Nereye gitti bu mutant? Hey mutant, ha, mutant burada. Mutantçım gel buraya. Seni öldüreceğim. Ben çok seninle uğraşmayı durmayacağım. Şunu bir bu mutant. Bunun ne oldu? Kunlu abi gelemedi mi? Ha, gelemedi mi? Özel güçlerini kalktığımızda öldürdüm. Sizden de bıktım be. Bu da size gelsin. Aa, bu tek tutuyor doğru. Al lan bunu. Abi, örümcek sen de bıktın git ya. Zaten şunu aldık lan. Zombi bak, seni de öldürürüm artık, yeter. Kılıç tekte atabiliyor. Bu benim özel gücüm. Artık ya bu zombiden de sıkıldım artık, gidin buradan ya. Sizinle uğraşacağım. Seninle uğraşmak istemiyorum köylü. Bu ne oğlum? Hayatta olmaz oğlum. Bunlar benim peşimde. E peki ya bu ne? Ne oluyor lan? Eski git. Eyvah, burada bir tane daha mutant var. Yeter. Örümcek sana git. Bugün onların işlerini bitireceğim. Gel lan buraya mutant. Senden korkmuyorum lan. Creeper'lar da patlıyor.
Bazı al oh. Bak alın bunu. Öldürdüm seni. Burayı patlatacağım artık. Bu konunun özel şeysiydi ama artık yok oluyor. Bu köylüleri yok edeceğim. Ama bu köylüler galiba kukla ama benim dostum kuklalar da yok olacak. Sen git. Sen git. Tamam. Şşt, köylü gitti. Sen kimsin bakayım köylü? Bunları biliyor. Galiba bunlar kunun galiba adamlar çok yavaş yaptı. Neyse. Tabii sana bundan oluyor. Bunu merak ettim. Hayda bunlar ölüyor abi. Bu kunun adamlar ya boyunun içindeyim ya da başka boyun içindeyim. Sıkıldım. Tamam. Artık burayı patlatıyorum. Altın acıktım. TNT'lerim nerede? Aa, çakmak yok. Dur bir dakika. Hemen kalkıp gidip alayım. Alıp geleyim. Heh, geldim. Şimdi çakmağımız da var. Şimdi burayı yerle bir edeceğiz. İzleyin ve görün. Artık bundan sonra biz hem Minecraft'ta bir dakika, bu ne ya? Bu boş zaten, boş, kır. Yok da kırmayayım. Patlatacağım burayı. Konunun askerlerinin mezarlığı ama artık değil. Kanları kır abi, kanlar boş, gereksiz bir şey. Kan bunlar hepsi. İyi. Kanları da kırdık. Artık her yeri TNT koyacağız. Beni öldürmekmiş. Kendi öldür asıl. Kaybedecekleri bunlar kendileri bilmiyor. Artık hazır. Aa, bitti. Neyse. Şimdi bu kapıları açıyorum. Bunları patlatacağım. Şimdi kaç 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 kaç.
Şimdi gözleri şahit oluyorsunuz. Bakın, izleyin. Yerle bir oldu. Videomuzun konusu bu kadardı. Like'larınızı bekliyorum. Ve çok güçlü formuma bakın. Ve her zamanki gibi sunucumu bekleriz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir dakika, görüşürüz derken şöyle oldu. Bir dakika, ayarları tamam, boş ver.